Arkadaşlar merhaba. Geometri dersleri yapacağız. yirmişer dakikalık, maksimum yirmişer dakikalık videolarımız olacak. Lütfen izleyin. İlk giriş kısmımız temel kavramlar. Temel kavramlar. Sevgili arkadaşlar, her bilim dalında o bilim dalına ait bazı tanımsız kavramlarımız vardır. Onlar neden tanımsızdır? İsterseniz önce onlardan bahsedeyim. Onlarca matematikçi, yüzlerce, binlerce yıl e, niye buna tanım koymamışlar? Mesela ilk tanımsız terimimiz nokta. Peki bunun tanımı yok mu? Arkadaşlar aslına bakarsanız Öklit'ten beri, hani e, genel kanı o, Öklit e, bunları derlemiş, toparlamış tüm geometriyi diyelim. Öklit'in Elementler diye bir devasa on üç ciltlik bir e, eseri var. E, belki e, ondan itibaren e, nokta tanımlanmıştır. Belki onlarca matematikçi bunu tanımlamıştır. Ama, ama, ama her biri farklı şekilde tanımlamış. Halbuki matematikte bir tanım, bir kavramın, bir terimin tanımı tek olmak zorundadır. Nasıl ki asal sayı, nasıl ki tek sayı, çift sayı, dilde, dinde, ülkeden ülkeye, efendim şehirden şehire, öğretmenden öğretmene değişmiyorsa o zaman neden nokta değişsin? Dolayısıyla ortak bir tanım bulamamışlar. İlk sebep bu, düşünebilirsiniz. Ama belki de en önemli sebeplerinden birisi bizim temel taşımız. Bazı kavramlar temel taşımız. Onlar ilktir, ilkeldir. Onlar o kadar ilkeldir ki onları tanımlayacak daha basit bir kelime ya da kelime grupları yok. Çünkü o ilk. Bir şeye ilk kez başlıyorsunuz. Onun hakkında onu tanımlayacak elinizde veri yok ki. Nasıl tanımlayabilirsiniz ki? Dolayısıyla tanımsız terimlerimizle başlıyoruz. İlk tanımsız terimimiz şüphesiz nokta. Bakın. Nokta. Arkadaşlar, tanımsız terimleri biz sezgisel olarak algılayacağız. Ne demek hocam sezgisel olmak? Yani insan beyninin ürettiği, yani matematik ve geometri emin olun insan beyninin ürettiği tek bilim dalı. Dolayısıyla zaten bunu beynimiz üretiyor. Nokta olarak neyi söyleyebiliriz ki? Mesela kalemin tahtada bıraktığı iz, kaleminizin defterinde bıraktığı iz noktadır. Sembol olarak yani. Peki şu şekilde isimlendirilir ve A noktası şeklinde okuyacaksınız. Genellikle de büyük harflerle e, gösterilir noktalar. Peki ne gibi aklınızda kalması gereken özelliği nedir derseniz arkadaşlar, bir, tanımsızdır. İki, boyutsuzdur. Ne demek bu? Sıfır boyutu vardır. Sıfır boyutlu. Yani ölçülemez. Eni, boyu, yükseklik gibi kavramlardan e, bahsedemezsiniz nokta için. Bu kadar arkadaşlar, başka bir şeye gerek yok. İkinci tanımsız terimimiz doğru. Doğru için <laughs> en ideal model gergin ip arkadaşlar. Gergin bir ip düşünün. Şu şekilde gergin bir ip. Doğru için en güzel modellemedir. Ya da bir elektrik telini düşünün. Gergin elektrik teli. Doğru için bir model olarak düşünülebilir. Her doğrunun bir ismi vardır. Mesela bu doğruna, bu doğruya D doğrusu diyelim. Genellikle bu şekilde isimlendirildiğinde küçük harfler kullanılır. D, E, K. Hocam ben büyük harf kullanacağım. Kullanın arkadaşlar. Kime ne? Kime ne? Ama binlerce yıldır kullanılan bir literatür vardır. Lütfen onu bozmayalım. Ya yoksa istediğiniz harfi kullanabilirsiniz. İsterseniz yumuşak G deyin, fark etmez ki. Doğru iki ucu sınırsızca uzayan, bu şekilde sonsuz diyoruz. Sınırsızca uzayan aslında noktalar kümesidir. Noktalar kümesidir. Üzerinde bakın, isterseniz şu özelliklerini bir yazayım. Bir, doğrumuz yine tanımsızdır. Tanımsız. Bunun boyutu var arkadaşlar. Bir boyutlu. Bir boyutlu. Na, o boyut nedir derseniz sadece arkadaşlar uzunluk. Uzunluktan bahsedebilirsiniz. Doğru için uzunluktan bahsedersiniz. Şu özellik son derece önemlidir arkadaşlar. Lütfen bunu e, hatırınızdan çıkarmayın. Bakın şimdi. Bir doğrunun üzerinde en az iki, dışında en az bir nokta vardır. Nokta vardır. Lütfen unutmayın bunu. İşimize yarayacak.
Peki bu duruma göre şu benim D doğrumun üzerinde en az iki nokta olduğunu, aslında kaç tane nokta var bilemem. Sonsuz tanedir. Zaten ne dedik? Noktalar kümesidir. Sayamazsınız ki, kimse sayamaz. Ama en az iki tane olduğu kesin. Buna A diyelim. Çünkü niye? Nokta koyduğunuz takdirde isim olması gerekiyor. Şuna da B diyelim. Bu üzerindeki en az iki noktayı sembolize eder. Dışında da bir tane, mesela şuralarda bir yerde bir C noktası yazabilirsiniz. Dolayısıyla şu doğru üç farklı şekilde okuyabilirsiniz. Şu doğruyu. Bir, A B doğrusu. iki, B A doğrusu. Üç, D doğrusu. Bunun üçü de doğrudur arkadaşlar. Bu nedir? Okunuş. Bitti. Okunuş. Önemli mi? Bazı şeyler önemlidir hayat, e, arkadaşlar. Yani hayatta <laughs> e, hayatınızın daha e, sağlıklı ilerleyebilmesi için bazı kavramları başlangıç düzeyinde sağlam tutarsanız, mesela geometride olduğu gibi biz çok sağlam tutacağız. Hiç endişe etmeyin. Ama lütfen videoları izleyin. Bunları izlerken bir film edasıyla izlemeniz gerekmez. Zaten izlemeyin de. Öyle, öyle şey olur mu? Ne demek bu? Bu bir ders videosudur arkadaşlar. Ders nasıl izlenirse ona göre. Örneğin okul ortamında dersi nasıl iş, e, e, izliyoruz? Defter, kitap, kalem, kağıt. Peki evde ne yapacaksınız? Bu videoyu büyük bir avantajınız var. Nedir? Durdur izle, durdur izle, durdur izle. Onlarca kez, yüzlerce kez. Bazen arkadaşlar iki üç e, kez izlemeniz gerekebilir. Sakın ama sakın bundan e, endişe etmeyin. Acaba bende bir şey mi var? Hayır, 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 hayır. Ben de ve örneğin ilkokul, lise düzeylerinde defalarca çalıştığımı hatırlıyorum bir konuya. Onlarca kez çalışılır. Bunda e, utanılacak bir şey yok ki. Ama kağıt kalem olmadan sakın bu dersi izlemeyin. Hiçbir işinize yaramaz. Hiçbir işinize yaramayacaktır. Sadece izleyerek öğreneceğiniz bir şey değildir geometri. Örneğin bir saz kursunu siz izleyerek çok iyi saz çalacağınıza inanıyor musunuz? Mümkün mü böyle bir şey? Elinize sazı almadan saz nasıl öğrenilmezse, lütfen elinize kağıt kalem almadan geometri öğrenilmez. Böyle bir dünya yok. Kağıdınızı kaleminizi alıyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sık sık tekrar edin. Ama asla ve asla şöyle bir endişeye kapılmayacaksınız. Ben yapamıyorum. Pes etmeyeceksiniz arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka bu işin sonu aydınlık, kesin. Sakın ha. Ne demiş örneğin ulusal marşımızda ne deniyor? Korkma. Korkmayın. Arkadaşlar, üçüncü, üçüncü tanımsız terimimiz Düzlem. Önemli. Bakın sevgili arkadaşlar. Düzlem üçüncü tanımsız terimimizdir. Yani tanımsızdır. Yani iki boyutludur. Bu ne demek hocam? Bu şu demektir arkadaşlar. Bakın eni ve boyu dikkat vardır. Düzlem, yani sembolik olarak demeyelim de hayalinizde canlandıracağınız bir kavram olarak zaten matematiğin ya da geometrinin e, hemen hemen her kavramı, hemen hemen değil her kavramı insanoğlunun beyninin ürettiği kavramlardır. Dolayısıyla e, bunları aramayın arkadaşlar. Mesela noktayı, doğruyu, düzlemi, e, efendim üçgeni, kareyi, bunlar yok ki dışarıda. Ama bunlara karşılık gelen nesneler vardır, doğru. Nesnelere bakacaksınız. Düzlemi arkadaşlar düz, pürüzsüz bir yüzey olarak algılayabilirsiniz. Nasıl yani hocam? Örneğin cam. Örneğin e, durgun su yüzeyi. Örneğin e, evinizde e, ders çalıştığınız masanın yüzeyi, defterin e, bir yaprağı. Bunların hepsi düzlem için model teşkil edebilir. Model arkadaşlar. Biz de bu modeli şöyle teşkil edebiliriz. Bakın şu şekilde yapıyoruz. Bu sakın sizi aldatmasın, bu paralel kenarımsı mıdır acaba yüzey, düzlemler? Hayır, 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 hayır. Bu sadece e, resimleme e, tekniği açısından iki boyutu ancak bu şekilde gösterdiğimiz için e, paralel kenara benzetiyoruz. Peki nasıl bir e, semboller kullanabilirim düzlem için? Bakın bir köşesine şu şekilde bir isim veriyorsunuz. Bir. İkincisi düzlem her yöne sınırsızca uzar. Şöyle. Bakın arkadaşlar, sakın bunu unutmuyorsunuz. Her yöne sınırsızca uzar. Gider. Doğru gibi. Doğru sadece sağa ve sola gidebiliyor. Düzlem sağ, sol, ön, arka her yere sınırsızca uzayıp gidebiliyor. Ama bunun içinde sonsuz tane nokta var arkadaşlar. Bakın sonsuz tane noktalar kümesi. Peki bunu şöyle yazabilir miyim? Doğru olduğu gibi. Bakın şimdi. Bir düzlemin, dikkat, bir düzlemin içinde, içinde, dikkat, aynı doğru üzerinde olmayan, aynı doğru üzerinde olmayan olmayan üç nokta dışında dışında bir nokta vardır. Bu gerçekten önemlidir arkadaşlar. Soru sordukça zaten, e, soru çözmeye başladıkça bunların ne anlama geldiğini sık sık üzerinde duracağız. Düzlemle ilgili başka ne söyleyebiliriz? Neyi bilmemiz gerekiyor? Aslında temelimizi biz üç aşağı beş yukarı bakın oluşturmak üzereyiz. Oluşturduk gibi yavaş yavaş. Biz neden bahsettik? Bakın eni. En dediğimiz şey şurasıdır arkadaşlar. Şuna en denir. Boy dediğim şey de şurasıdır. Buna da boy, yani uzunluk. Şuna da boy, yani uzunluk. Bitti. Son terimsi, son terimimiz, tanımsız terimimiz uzaydır arkadaşlar. Uzayı da bir inceleyelim isterseniz. Bakın, uzay. Peki ne söyleyebilirim? Uzayla ilgili şunları söyleyebilirim. Bir kere bu tanımsızdır. Bir kere bu tanımsızdır. Bunun üç tane boyutu vardır. Üç boyutludur. Nedir bu boyutlar derseniz, eni vardır, boyu vardır, bir de yüksekliği vardır arkadaşlar. Yüksekliği vardır. İsterseniz size basit bir uzay modeli çizelim. Bu hep böyle olmaz elbette de. Bakın şöyle bir şey yapabilirim sizin için. Evet. Kabataslak. Peki uzay sadece bu mu? Hayır arkadaşlar, sakın ha. Uzay eni boyu yüksek olan her şeydir. Masa bir uzaydır. Tahta bir uzaydır. Ben bir uzayım. İçinde bulunduğumuz oda uzay. Her şey, her şey uzay. Peki burada ne söyleyebilirim? Bakın şu şekli derinlik kazanması açısından arkadaşlar uzaktan daha net görürsünüz. Şunları yaparsak bakın neler olacak. Şuradaki şu yüzeylerin hepsi bir düzlem. Düzlem arkadaşlar, şurada oluşturduğumuz düzlemler, bakın şu şekilde diklikleri e, yap, yaparsanız daha derinlik kazanır. Güzel gözükür. Bakın şöyle düşünün. Bunu yaparken şuna paralel çizdiğimi, şunu şuna paralel çizdiğimi unutmuyorsunuz. Bakın şurası dik. Bakın şunu paralel, şuradan şöyle bir paralel. Bakın dik. Şuradan şöyle bir paralel. Sonra şuna şöyle bir paralel alırsam dik. Bakın şunu şöyle, şunu şöyle alırsam dik. Gördünüz mü? Hatta e, <laughs> şuradaki dikliklere bakın. Şuradaki dikliklere bakın. Şu, bakın, şu şuna diktir. Şuradaki yüzeye bakın. Şu şuna diktir. Şurası diktir. Şurası diktir. İşte Tanımsız dediğimiz, üç boyutlu dediğimiz nesne bu. En, boy, yükseklik. En neresidir hocam? Şurası arkadaşlar. Şurası en. Şurası boy. Yani uzunluğu. Şurası da yüksekliktir. Tabi zaman zaman biz buna ne diyebiliriz? Derinlik de diyebilirsiniz. Hiçbir mahsur yoktur. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi tanımsız e, terimlerimiz, matematikteki tanımsız terimlerimiz sınırlı sayıda olup geometrideki tanımsız terimlerimiz bunlardan ibarettir. Bunları niye anlattım? Gördüğünüz gibi maksimum dedim on altı on yedi dakika, bilemedin yirmi dakikalık e, videolarımız olacak. Bunları dinlediğinizde inanın geometri için inanılmaz e, başarılar elde edeceksiniz. Ama lütfen bunları durdurup durdurup dinleyin. Size tavsiyem bu. Dersimizin sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.